YouTube kanalımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün YouTube kanalımızda sizlere acı kavun, eşek hıyarı, Ebu Cehil kavunu tanıtacağız. Bu kavun hakkında YouTube'daki videoları izledik. Haberleri, internetteki haberleri seyrettik, okuduk. Bu kavunun patlayıcı olduğunu, sarı olgunlaşmış meyvesinin dokunulduğunda savunma mekanizmasını kuvvetlendirerek patladığını okuduk. Ve gerçekten de bu videoyu çekerken de bunun patladığını gördük önceden. Zehirli olduğunu öğrendiğimiz bu acı kavun, Ebu Cehil kavunu eğer 2 gramından fazlası kullanılırsa insanı kısa yoldan ahirete gönderebileceğini ve sümüksü bir yapısı olduğunda bu olgunlaşmış meyvelerin tam olgunlandığında içindeki o sümüksü madde iyice şişip balonlaşarak, patlayarak bu içindeki meyvelerin saatte 36 kilometre hızla uçtuğunu ve 5-6 metre uzağa tohumlarının attığını öğrendik. Ve bunu test etmeden evvel de, videoyu çekmeden evvel patlayıp patlamadığını da öğrendik. Ve gördüğümüz gibi hemen o sümüksü şeyini salgıladı. Ancak bu acı kavun bitkisi haricen kullanılmaktadır. Ve taşlık, verimsiz ortamlarda yetişen bu acı kavun bitkisi sara hastalıklarında, sinüzit hastalıklarında, kanamalarda, yaralanmalarda, kanamalarda kullanıldığını okumuştuk. Ancak bu patlayan kavun olarak da bilinen Ebu Cehil kavunu zehirliymiş arkadaşlar. Biz bunu okuduk ve test etmek, deneme için de patlayıp patlamadığını da öğrendik. Patladığını da videoya çekemedik ama test ettik. Bu kavun zehirli arkadaş. Eşek hıyarı denen bu kavun zehirliymiş. Böyle verimsiz taşlık yerlerde yetişen Ebu Cehil kavunu, acı kavun, zehirli kavun. Yani 2 gramından fazla kullanıldığında insanı kısa yoldan ahirete postalayacakmış. Doğu ve Güneydoğu Anadolu'da insanlar bilinçsiz olarak tükettiklerinde bu Ebu Cehil kavununu, zehirli kavun, özellikle sinüzit tedavisinde Tıbbın öngördüğü ölçülerden fazla kullandığında zehirlenerek hastaneye kaldırıldığını okuduk haberlerde. İşte Ebu Cehil kavunu, eşek hıyarı, işte acı kavun, böyle taşlık, verimsiz ortamlarda yetişen zehirli kavun. Bitkinin bu sarı gelincik tipi tomurcakları tamamen sararıp şiştiğinde gördüğümüz gibi patlıyor. Ve patlayan bu meyvede tıpkı bir maytap gibi tohumlarını 5-6 metre uzağa atıyor ve bu yüzden biz tohumlarını bir sopa değnekle kurcalayarak teşhis ediyoruz ve tahriş edici, yakıcı bir özelliğini de öğrendik. Ancak biz tanıtmak için doğada bunu görüntüledik. İşte zehirli acı kavun bitkisi, eşek hıyarı bitkisi, Ebu Cehil bitkisi kavunu. Ve bu kavun böyle taşlık, verimsiz ortamlarda yetişmektedir. Ve bir diğer adı da patlayan bitki olarak da bilinmektedir. Siz asla kendi imkanlarınızla bu bitki faydalıymış, şöyleymiş, böyleymiş diye haddinden fazla kullanmayın. Tekrar ediyoruz, 2 gramından fazlası kestirmeden Hakk'ın rahmetine gönderebiliyormuş. Ve patlayan kavun olarak da bilinen Ebu Cehil kavununu bizzat patladığında videomuzda test ettik. Çok fazla kurcaladığımızda olgunlaşmış meyveler patlıyor. Hoşçakalın.